Herkese merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle birlikte e-futboldayım. Artık video gelecek demiştim. Ve webcam'le geliyor artık. Yani kameralı gelecek işte. Ama oyun oynarken elim geldiği için öyle yapmayacağım. Paket aç, top açılımı olduğu için bugün, o yüzden ödülleri alacağız. Hop hop hop. Bayağı da ödül gelmiş. Tümünü al dedim. Bunları alalım. Şimdi oyuncu açmaya geldik. Buradan Epic açacağız arkadaşlar. Bana buradan şimdi çıkanları göstereyim. Buradan Del Piero çıktı arkadaşlar. Şu taktiği bir uygulayalım. Şöyle şuna 3 kere ayak çalımı ve dönüşe bastım. Sonra indim. En sondan bu çıktı ya bana. Buna da geldim. Buradan da makas çalımı 3 kere. Rastgele arkadaşlar. Şimdi kolyeye basalım. Bugünlük top açılımı. Sonra yeni gelecek oyuncuların mesela bir dakika arkadaşlar. Bunun full seviyelerini göstereceğim. Paketin. Öyle. Bundan çıktık. Şimdi açıyoruz. Bismillahirrahmanirrahim. Bakalım Epic çıkacak mı? Bir şey çıkmadı. Stadın ışıklarının bir şey çıkmadı ama daha 6 günü var. Bunu çıkalım. Pablo Sarabia bende vardı. Evet arkadaşlar, videomuz bu kadar. Bugün bir video daha gelecek akşam. Onda da Manchester City kartlarının full seviyelerini sizlere göstereceğim. Hepsinin full seviyesi. Kadronuzda 3 yükselmesi dahil. Videom bu kadardı. İyi seyirler. Görüşmek üzere. Bay bay.